Merhaba sevgili dostum. Bazı konularda nedense kafamız çok karışıyor. Acaba özür dilese miydim? Acaba fazla mı abarttım tepkimi? Ya da arayıp gönlünü alsam mı? Yani haklıyım ama yine de onu kaybetmek istemiyorum. Bu ve buna benzeyen düşüncelere sahipsen, yaptığın şeyin doğru olduğu konusunda hiçbir şekilde şüphe duymuyorsan ama yine de o gerginliğe tahammül edemeyip karşıdakinin küsmesine ya da seni suçlu hissettirmesine dayanamayıp geri adım atmaya çalışıyorsan bil ki duruşunu bozduğun andan itibaren karşıdakinin kontrolüne girmeye başlayacaksın. Bazı konularda geri adım atılmaz. Bugün bu videoda bunu konuşmak ve bunu seninle çalışmak istiyorum. O geri adım atmamamız gereken noktaları aman ha aman kesinlikle unutmamanı istiyorum. Çünkü onlar senin karakterin, onlar senin sınırların, onlar senin kişiliğin. Onlar belki de karşıdaki insanın sana verdiği veya vereceği değerin ilk ve son sınavı da olabilir. O geri adım atmaman gereken noktalar aslında o an, tam da o an belki de kırılma noktası olacak. Hadi onlara başlayalım şimdi. Şimdi hakkını aradığın için diyelim ki sana biri haksızlık yaptı ve sen hakkını arıyorsun. Ama kuralımız her zamanki gibi şu: bağırmadan ve susmadan kendini ifade etmek ve hakkını aramak. Hakkını aradın diye, hakkın olan şeyi istedin diye asla ve asla geri adım atma. Bir kere haksızlığa, özellikle bazı zalim karakterler var, bazı haksızlığı böyle fırsata çevirenler var. Senin sessizliğini ve zayıflığını fırsata çevirip kendine kazanç kapısına dönüştürmeye çalışan insanlar var. İşte o konularda ve o insanlarla ilişkilerinde geri adım attığın andan itibaren müthiş bir tavize dönüşüyor bu. Hakkını aradığın için, hakkın olanı istediğin için asla özür dilemeyeceksin, asla geri adım atmayacaksın. Sen bu konularda eğer kendini güçlendirirsen, hakkın olan şeyi isterken özür dilemeden, geri adım atmadan dik durursan zamanla bu özelliği de kazanmış olursun. Öyle doğuştan gelen özelliklerimiz yok. İnsanlar öyle doğuştan güçlü falan gelmiyor. Doğuştan hakkını sonuna kadar arayan biri olarak gelmiyor. Bunlar egzersizlerle, çalışmalarla, okumalarla, izlemelerle elde edilen kazanımlardır. Güçlü olmak doğuştan gelen bir şey değildir sadece. Sen hakkını kaptırıyorsun, üzülüyorsun, üzülüyorsun, üzülüyorsun. Sonra diyorsun ki ya ben niye bu insanlara bu kadar taviz veriyorum? Bak ben bu kadar üzülüyorum. Sonunda işte canı yanan ben oluyorum, hakkı yenilen ben oluyorum diyorsun. Ne oluyor zamanla? Kendini geliştirdikçe bu konularda dik duruyorsun. Bir de dik durduğun için karşıdaki insanlar hani her kuşun eti yenilmez misali sana nasıl davranacaklarını da çok güzel öğrenmiş olmaya başlıyorlar. Bir o kadar da ona göre de adım atmaya başlıyorlar. Diyorlar ki ya Ayşe kimseye hakkını yedirmez biliyoruz. Onun için bu manipülasyonu o yemez. O zaman Fatma'ya yapalım diyorlar. Burada dikkat etmen gereken nokta şu.
Hakkını kimseye yedirmiyorsun. Hakkını aradığın için özür dilemiyorsun ve bu konularda geri adım atmıyorsun. Şimdi burada küçük bir detay vereyim. Hani akrabalık ilişkilerinde, eşler arasında böyle çok samimi arkadaşlarda böyle tartıyla tabii ki tartmıyoruz. Küçük haksızlıklar falan olur. Bahsettiğim şey genel ve senin karakterinde oturması gereken bir konu ve özellik olarak karşımıza çıkıyor. İkinci noktaya geçiyorum. Sınır çizdiğin için kişiliğinle ilgili, karakterinle ilgili, herhangi bir konuyla ilgili sınır çizdiğin için asla geri adım atmayacaksın. Sen sınırından geri adım attığında karşıdaki senin alanından bir adım ileri atlamaya başlıyor ve bir süre sonra bakıyorsun ki hayatın işgal edilmiş. İşgal edilen çocuklar var ya, böyle her şeyine müdahale edilmiş, çorabının rengine bile karışmış çocuklara biz işgal edilmiş çocuklar diyoruz. Bir süre sonra sen de işgal edilmiş bir yetişkine dönüşüyorsun. İnsanlar senin her şeyine karışıyor. Tercihlerine karışıyor, yediğine, içtiğine, gezdiğine, harcadığın paraya, yediğin yemeğe, her şeye karışmaya başlıyor. Sen alttan alta şunu diye olabilirsin. Aman kimse kırılmasın, aman kimse darılmasın, aman kimse üzülmesin. Ya ben üzülüyorsam ve ben bunu kaldırıyorsam, haklı olduğum için hakkımı arıyorsam karşıdaki de onu kaldırır. Boşuna onları düşünüyormuş gibi maalesef davranma. Bu seninle ilgili bir problem. Sen kaldırıyorsan haksız olan bir insan hayli hayli kaldırır. Kaldı ki ben sana hakaret et demiyorum. Ben sana aşağıla demiyorum. Hakkını ara ve sınırını çiz. Ya bu konuda ben böyle yapmak istiyorum. Ya da lütfen benim tercihlerime karışmayın. Ya da ben bu arabayı almak istiyorum. Sizin de bana saygı duymanızı istiyorum. Eğer insanların seninle ilgili eleştirilerine tahammül edemeyen biriysen, sürekli insanlara iyi görünmeye çalışan biriysen, öyle dargınlığa, küslüğe, eleştiriye gelemeyen biriysen senin sınırın falan olmaz. Çünkü sınırı olmayan insanların çoğunlukla hep bir başkalarıyla ilişkili beklentileri vardır. Değer görme, sevilme, işte yalnız kalmaya tahammül edememe gibi. Ama eninde sonunda da şunu görüyoruz. Sınırı olmayanın siniri oluyor. Sen yıllarca sınır çizmediğin insanlara gün geliyor en çok sen sinirleniyorsun. Gün geliyor sınırın çizmediğin insanlara en çok sen tahammül edemiyorsun. Gün geliyor sırtında taşıdığın insanların öksürüğüne bile tahammül edemez hale geliyorsun. Onun için öyle ilişkilerin çok iyi başlayıp sonradan kötü biteceği yerde dengeli gitsin, gri renkte gitsin, tutarlı gitsin. Sen de öyle her 3 yılda bir, her 2 yılda bir yeni bir arkadaşlık, yeni bir ilişki yaşama. Dengeli yürüt ve sık sık patlamalar olmasın. Seni aşağılayan, seni eleştiren, seni küçümseyen bir insanla ilgili dik durduğun anda asla geri adım atma. Bu da senin kişiliğini ölçen ve kendinle yeri geldiğinde gurur duymanı sağlayan bir şey. Yani bir insan seni aşağılıyor çok net. Belki çekemiyor, belki kıskanıyor, belki onun karakteri öyle. Bazı insanlar önüne gelen her şeyi eleştirir. Ama çok enteresan ki bu hayatta bir baltaya da sap olamamıştır. Her şeyi eleştirirler.
Bunların mükemmelliyetçi mi, obsesif mi bilemeyiz. Bazı karakteristik özellikleri başkalarının üzerinde var olmaya yönelik bir şekle dönüşmüştür. Onlar bu hayatta hiçbir şey başaramamışlardır ama herkesle ilgili de bir olumsuz yorumu vardır. Kendini bunlara sakız yapmayacaksın. Yaparsan da kurtulamazsın. Onun için bu tip durumlarda ya o insanlara sınır çizeceksin ve o insanların seni aşağılamasına, eleştirmesine, küçümsemesine izin vermeyeceksin. Ya da bunu yapmaya devam ediyorsa o ilişkiyi gözden geçireceksin. Belki de bitireceksin. Bunu ben kitabımda işlemiştim ve bazı okurlarım şunu demişti. Ya hocam kitabınızda şöyle bir bölüm var ama bu benim annemse, babamsa, eşimse ne olacak? Burada da aynısını yapacaksın. Ya sen biriyle evlisin ve hayatın boyunca diyelim ki 60 yıl evli kaldın. 50 yıl evli kaldın. 50 yıl boyunca sırf evlilik yürüsün diye hayatın boyunca aşağılamaya izin mi vereceksin? Seni küçümsemesine izin mi vereceksin? Ha, izin verebilirsin, bu senin tercihin ama şikayetçi olduğun nokta demek ki izin vermek istemediğin anlamına geliyor. Diyelim ki annen seni sürekli eleştiriyor, aşağılıyor, küçümsüyor. Sınır çizeceksin. Yine mi olmuyor? İlişkiyi azaltacaksın. Yine mi olmuyor? Uzaklaşacaksın. Yine mi olmuyor? Görüşmeyeceksin. Yani burada annelik, babalık bir insana her hakkı vermez. Eş olmak bir insana her hakkı vermez. Senin annen baban diye seni istediği gibi eleştiremez, aşağılayamaz, küçümseyemez. Anne baba anne babalık yapıyorsa zaten bunu yapmamak zorundadır. Kim olursa olsun. Sonuçta bu hayatta en çok kendinle baş başa kalacaksın. Bu hayatta en çok kendinle dertleşeceksin ve bu hayatta yeri geldiğinde en çok kendine kızacaksın. Onun için en çok kendi kıymetini bilmek zorundasın. Ve bu hayatta en çok kendi değerlerine, prensiplerine ve kişiliğine sadık olmak zorundasın diyorum ve bir diğer maddeye geçiyorum. Şimdi içten içe seni çekemeyen insanlar vardır. Hasreti olanlar, özellikle bunu aslında farklı şekilde yansıtanlar. Bunların böyle küçük küçük iğneleri vardır, küçük küçük zehirleri vardır. O tuzağa dikkat etmen gerekiyor. O manipülasyonlara çok dikkat etmen gerekiyor. Ve o en küçük denemelerde bile çok naif bir şekilde o sınırı çizmen gerekiyor. O dik duruşu göstermen gerekiyor. Geri adım atmıyoruz. Bakın kuralımız bu. Geri adım atmamak demek böyle ters veya sert değil. Yeri geldiğinde sen o duruşunu ona hissettireceksin. Yani karşıdaki şunu bilecek. Ya bu Ayşe ile ilgili çok küçük bir taciz bile hemen geri tepiyor. Yani kişiliğini aşağılamaya asla izin vermiyor. Bağırmıyor da ama izin de vermiyor. Ya da onun hayatına müdahale ettiğimiz andan itibaren o gereken duvarı örüyor bize. Önerilerle veya fikir vermekle müdahale çok bambaşka bir şeydir. Ama ikisi de o kadar zehirlidir ki. Hani hep diyoruz ya, ben hem kitabımda hem de daha önceki bir videodan paylaşmıştım.
O zehirli madde orada çıkıyor ortaya. Senin iyiliğin için. Altını çizerek söylüyorum. Senin iyiliğin için diye başlayan o cümlelerin hepsi çoğu zaman senin kötülüğün için oluyor. Neden? Aşağılıyor, eleştiriyor, senin hayallerine dalga geçiyor, hedeflerini küçümsüyor. Sürekli yapamazsın, bak şöyle şöyle riskler var diyor. Sonra diyor ki ama senin iyiliğin için. İşte bu konularda da asla geri adım atma. Hayat senin hayatın. Birçok o hedefle ilgili özellikle birçok araştırma yaptıysan, riskleri hesapladıysan, artı ve eksileri bir araya getirip yine de o kararda hedef olarak son noktayı almışsan bunda geri adım atmayacaksın. Sen bir yetişkinsin. Öyle ilk atışta 12 yok ki, yani ilk atışta 12 vuracaksın diye bir kayda yok. Tabii ki yanlışlar yapacaksın. Tabii ki hatalar yapacaksın. Bu ilişkiyle ilgili de olabilir. Bir işle ilgili de olabilir, taşınma olur, istifa olur, bir araba olur, başka bir şey olur, bir ev almak olur, bir yatırım olur. Yani hiç kimse böyle ilk atışta 12'yi falan vurmuyor. Sen de bu hataları yapabilirsin ama en azından geriye dönüp baktığında şunu diyeceksin. Kendi istediğim hayatı yaşadım. Yaptım, eksik oldu, hatalı oldu. En azından ne yapmayacağımı biliyorum artık. Bu anlamda da yeri geldiğinde o geri adım atmamayı bağırmadan ve susmadan sana öneriyorum. Bir diğer nokta, kararlar. Önemli bir nokta mesela. Bir karar alıyorsun. Diyorsun ki ben bundan sonra böyle bir hayat süreceğim. Veya diyorsun ki ya ben bu insanla evleneceğim. Tam benim aradığım insan. Biz çok iyi anlaşıyoruz. Çok mutluyuz. Birbirimizi çok seviyoruz. Birbirimize çok iyi zaman geçiriyoruz. Ama oradan biri çıkıp diyor ki ama işte onun boyu 3 santim kısa ya da o az kazanıyor ya da o şöyle bir aileden geliyor ya da bence sen çok daha iyilerine layıksın. Sonra bir de bunu sana fikir olarak söylemenin ötesinde bir süre sonra dayatmaya başlıyor. Bir süre sonra sana baskı yapmaya başlıyor. Sözünün ciddiye alınmadığını gördüğünde sana gönül koymaya başlıyor. Bakıyorsun artık aramıyor, sormuyor, başka insanları senin üzerine salıyor. İşte ben ona şunu dedim de beni ciddiye almadı da işte böyle arkadaşlık olmaz da. Bu konularda geri adım atmayacaksın. Bak eninde sonunda şu noktaya varacaksın. Ya sana bu hayatta saygı duyan insanlarla hayatını sürdüreceksin ya da sırf o insanlar hayatında olsun diye, sırf yalnız kalmayayım diye o sağlıksız bulduğun ilişkiler ağında tıkanıp kalacaksın. Bu senin tercihin. Birçok insan hayatında inanmadığı halde belki yalnızlık korkusundan dolayı, belki yeni arkadaşlıklar kuramaz endişesinden dolayı ne yapıyor? Sağlıksız bağlarını devam ettiriyor ama daha da çok sağlıksız hale geliyor. İşte bu noktada da kararlarını net bir şekilde ifade edeceksin. Ben sadece benim kararlarıma saygı duymanızı istiyorum. Bu konuda da ben geri adım atmayı düşünmüyorum dediğin andan itibaren onu da sık ve süreklilik ilkesiyle her seferinde ifade ettiğinde zaten ne olacak? Birileri ya sana hükmetmek isteyen insanlar hükmedemediği için geri gidecekler ya da sana saygı duyan insanlar diyecekler ki şunları şunları da düşündün mü? Düşündüm. Tamam o zaman sen bilirsin. Biz sana saygı duyuyoruz diyecekler ve sen belki de o insanlarla yola devam edeceksin. Son maddemiz. Duygularını ifade ettiğin için geri adım atmayacaksın. Burada üzülecek ne var diyor mesela. Burada ağlayacak ne var?
İşte niye bu kadar zayıfsın? Sen çok güçlü olmak zorundasın. Değilim kardeşim. Ben bu konuda güçlü değilim. Güçlü olmak zorunda da değilim. Ben şu an bu olaydan dolayı üzülüyorum. Diyor ki işte efendim o 5 kuruşluk kadın için veya o 5 kuruşluk adam için nasıl ağlıyorsun? Ona değmez. Ya ben neye değip değmeyeceğine karar verebilirim. Ben şu an acaba ona mı üzülüyorum? Kaybettiğim ilişkiye mi üzülüyorum? Yoksa o ilişkiye verdiğim emeğe mi üzülüyorum? Yoksa yalnız kaldığıma mı üzülüyorum? Yoksa bugüne kadar bir ilişki istediğim şekilde kuramadığıma mı üzülüyorum? Sen nereden biliyorsun ki ben neye üzülüyorum ve hemen buna teşhis koyuyorsun? Kendi duygularına sahip çıkacaksın. İnsanlar senin neye üzülüp üzülmeyeceğine karar vermeyecekler. İnsanlar nerelerde zayıf olup olmayacağına, nerede güçlü olup olmayacağına karar vermeyecekler. Eğer çok fazla müdahaleye izin verip geri adım atarsan bir süre sonra şunu fark edersin. Ya burada üzülmeli miyim, ağlamalı mıyım, sevinmeli miyim? Bu insana karşı hissettiğim şey sevgi mi, yoksa bağımlılık mı, yoksa sadece hoşlantı mı? Kişilerin duygularına saygı duyulmadığında, özellikle de çocukluk döneminde o insanlar ilerleyen dönemlerde ne hissettiğini veya ne hissetmesi gerektiği konusunda kafa karışıklığını atlatamıyorlar. Onun için en önemli noktalardan biri de nerede ne hissetmen gerektiğine izin vermemek ve bunun sadece seninle ilgili bir tercih olduğuna karar vermek. Şimdi bu konuları birleştirdiğimizde dik duramayan insanlar niye dik duramıyor? Niye doğrularına rağmen özür diliyor? Niye doğrularına rağmen özür dilemek zorunda kalıyor ama sonrasında diyor ki aslında ben özür dilemeyecektim, %100 haklıyım ama konu uzamasın diye, küslük olmasın diye, alınmasın diye özür diledim diyor. Fakat içten içe de kendini suçluyor. Niye bu durumdayız? Başkalarının bizimle ilgili ne dediklerini, ne düşündüklerini çok önemsiyorsak dik duramıyoruz. Yani o insanların bizimle ilgili görüşlerini önemsediğimiz sürece bizim onlara karşı dik durmamız her zaman daha zorlaşıyor. Peki buna niye ihtiyaç duyuyoruz? Çünkü çoğu zaman farkında olmadan başkalarının bizimle ilgili düşüncesiyle kendimize bir değer biçiyoruz. Yani o insanların bizi görme şekliyle biz kendimizi görmeye başlıyoruz. Onlar bizi 70 kilo görüyorsa biz 75 kiloysak bile biz de kendimizi 70 kilo görmeye başlıyoruz. Kendi değerinden emin olmayan insanlar, kendi değerinden şüphe eden insanlar başkasının ona verdiği değerle kendine bir etiket yapıştırırlar. İşte bu da onun dik durmasını, kararlı olmasını engeller. Sen kendi değerinden şüphe etmiyorsan kim sana ne derse desin senin kendine ilgili fikrin değişmez. Bu tıpkı su ve bulanıklıkla ilgilidir. Ne kadar kendine ilgili derinliğe sahipsen o kadar küçük damlalar, bu bir mürekkep damlası olsun, ne bileyim başka bir kötü bir damla olsun, o suya düştüğünde öyle hemen bulandırmaz. Sen ne kadar kendine ilgili eminsen dışarıdan gelen yorum veya eleştiri seni hemen bulandırmaz ve kafa karışıklığına sürüklemez. Bir diğer nokta da şu, özetle Yalnız kalma korkunla yüzleşmeni istiyorum. Herkesin seni sevmesi mümkün değil. Herkesin seni onaylaması mümkün değil. Ve senin de herkesi sevmen mümkün değil. Bu ısrarlardan vazgeç. Zaten sağlıklı olan az ve öz insandır. Herkesle böyle bir ilişki ağına girersen herkes senin hayatınla ilgili söz sahibi olur ve sen dik durma kabiliyetini kaybetmiş olursun. Bu konuyla ilgili ikinci kitabım Düşündüğün Gibi Değil, bir de beşinci kitabım Bensiz Biz Olmaz kaynaklarından faydalanabilirsin. Videoyu beğendiysen beğenme tuşuna basabilirsin. Aynı zamanda abone olabilirsin. Kendine de iyi bak.